Kaleseramik hisse analizini incelemeden önce videoları beğenip Borsa Analizim kanalını takip ederseniz bu tarzda daha fazla teknik analiz videoları gelmeye devam edecektir. Şimdi hissemize yakından baktığımızda görüyorsunuz şuradaki kırmızı renkte olanlar benim düşen kanal grafiğimdir. Elime kalem alıyorum. Nereden başlayalım? Direkt kanalın alt bandından başlayalım. Bakın birinci desteğini aldı. Aldıktan sonra yükseldi. Yükselişle beraber nereye kadar gitti? Kanalın üst bandı. Kanalın üst bandındaki direnç kırılmayıp kıramadıktan sonra test etti ve düşüş. Neresi? Kesik kesik çizgili olanlar benim kanalımın orta bandıdır. Ve bir süre kanalın orta bandına takıldıktan sonra ne destek ne direnç. Kararsız. Ardından kendisini tekrardan nereye doğru bıraktı? Kanalımızın alt bandına doğru. Ne zaman? İlk ne zaman? 26 Aralık 2023 test edildi. Sonra ne zaman? 3, 4 ve 5 Temmuzlar test edildi. Edildikten sonra kanalın alt bandı kırılmadı. Kuvvetli bir destek bölgesi olduğunu gösterdi. Burayı da çiziyorum. Ve buradan yüksek hacimlerle beraber nereye kadar gitti? Kanalımızın orta bandı. Teknik analizde nedir? Eğer ki bir kanal grafiğimizde kesik kesik çizgili olan bizim orta bandımızdı. Eğer orta bandı kırıp 2-3 gün üzerine kalıp burayı bir dirençken destek bölgesi olarak benimserse hacimle beraber artık hedefimiz neresidir bizim? Kanalımızın üst bandıydı. Ama ve lakin ne yapmış? 11, 12, 13 Temmuz'da kanalımızın orta bandındaki direnç kırılamıyor. Direnç kuvvetli bir direnç. Kırsa bile gün içinde gün sonu kapanışları hep altında gerçekleşiyor ve başarısız oluyor. Fiyat baskısıyla beraber bu seferki süreç nereye kadar geldi? Bugün itibariyle 35.44 TL'ye kadar geriledi. Ve burası da son 4 gündür test ediliyor diyelim. 4 Ekim Cuma günü test edildi. Başarısız. Bugün test ediliyor. Yine başarısız. Peki bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonraki kanalımızın eğer ki her şey normal seyrin teknik analize göre yorumlayalım. Her şey seyrinde gidiyor. Hacimler geldi. Hacim yükselmeye başladı. Ve destek olarak da çalıştı burası. İlk hedef bölgemiz bizim için 43, 44, 45, 44 TL civarı diyelim. İlk hedef bölgesi. Ama ola ki tam tersi çalıştı. Kanalımızın alt bandı kırıldı. Kırılmasıyla beraber benim için stop bölgem neresidir? 33.26 TL'dir.
Ve MACD indikatörüne bakalım. MACD indikatörümüzde artık düşüş momentumunun azaldığını ve artık yavaş yavaş yeşile dönecek, yani yükseliş tarafına doğru momentum başlayacak olarak nitelendirebiliriz. Tabii ki şu an tam olarak sinyal gelmiş değil. Eğer ki mavi çizgi buradaki turuncu çizgi yukarı yönde keserse olumlu. Aynı keza RSI bandı için, RSI indikatörü için de geçerli. RSI indikatöründe baktığımız zaman da şu an aşırı satım bölgesinde olduğunu gösteriyor. Ve buradaki mor çizgi bizim sarı çizgimiz yukarı döndü keserse evet, burada bir al sinyali olarak nitelendirebiliriz. Toparlamak gerekirse şu an tekrardan kanalımızın alt bandı test ediliyor. Kırılması halinde stop noktamız 3.26 TL'dir. Eğer buradan aldığı destek olarak görüp de, çünkü burası kuvvetli bir destek bölgesi, desteğini alıp hacimli bir yükseliş gerçekleştirirse ilk hedef bölgemiz bizim 44 TL civarıdır. Anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Eğer ki bu tarz videoların devamı gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin. Hangi hissedeki analize daha fazla beğeni gelirse oradaki hissenin analizden daha fazla gelecektir. Kendinize iyi bakın.